Evet sevgili Yengeç Burcu, haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım Yengeç Burcu'nu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışalım. Evet sevgili Yengeç Burcu, çok güzel kutlamalar yapmışsın. Bu muhtemelen belki bir parti, belki bir doğum günü, bilemiyorum. Ama karşına öyle bir insan çıkmış ki veya çıkacak ki bilmiyorum. Çok büyük bir aşk var burada. Eğer evli bir yengeçsen eşinle birlikte bir balayı dönemi bekliyor seni, onu söyleyeyim. Tekrar eskisi gibi. Yani dört dörtlük zamanlar, bir tepenin başında gün batımı, efendim manzaralar, şeyler, o kadar güzel sahneler var ki burada. Yani sıkıntıların hepsi bir köşeye doğru çekilmiş vaziyette. Bir de Yengeç Burcu çoğu falda çıkmayan bazı şeylerin sembolleri özeldir. Örneğin efendim evlilik yolu olduğunda bir tavus kuşu gözükür falda. Yurt dışı olduğunda bir kartal gözükür. Veya bir soyun kurulumu vesairede bir hayat ağacı gibi. Şimdi sevgili Yengeç Burcu, burada ben kocaman bir kartal görüyorum. Yani yurt dışı yolun açık veya kesinlikle ve kesinlikle yurt dışına giden bir Yengeç Burcu var. Onu söyleyeyim öncelikle. Yengeç Burcu, kendi hanen tertemiz, her şeyi, kafandaki her şeyi temizlemişsin. Bu zamana kadar senin canını sıkan ne varsa geriye atmışsın. Artık canını sıkacak pek bir şey kalmamış. Onu söyleyeyim öncelikle. Bir de bu arada kayıp yaşayan bir Yengeç Burcu var. Kimi kaybettin hane içerisinde? Bunun yası devam ediyor. Kalabalık var. Evin içi oldukça kalabalık. Böyle bir Yengeç Burcu var. Yani hem acın var, evet, kaybettiğinden ötürü. Ama bir de o güruh, yani aşırı bir kalabalığın senin üzerindeki baskısı mı diyeyim, etkisi mi diyeyim. Ama sabun köpüğü gibi kaybolacak hepsi. Yani çok ferah ve güzel günler seni bekliyor. Onu öncelikle söyleyeyim. <clears throat> Bekar olan yengeç burçları için bir kişiyle öyle bir tanışma anın var ki, hani az önce söyledim ya, bir gün batımı, en tepe, manzara, öyle güzel bir ortamda harika anlar yaşıyorsun. Özellikle şöyle söyleyeyim, F harfi, yani isminde F harfi olan Yengeç burcu.
Bir de mesleği askeriye ile ilgili olan bir yengeç burcu var. Yani sanki burada hani Türk Silahlı Kuvvetleri bilmem, yani bu tarz bir yazı. Böyle bir yengeç burcunun görüntüleri var. Bir mülk alıyorsun. Onu söyleyeyim. Ufak bir mülk ama seni tatmin ediyor. Yani tamam diyorsun, istediğim şeyi aldım yani. Neyse artık bu. Bunun alımını gerçekleştiriyorsun. Bir de sevgili yengeç burcu, bir birikim mi yaptın? Veya eline geçecek olan bir para mı var? Bu paranın üzerine öyle bir kapaklanmışsın ki ben bunu hiç kimseye vermeyeceğim diyorsun. Üstünü örtmüşsün. Hatta böyle hani bir şey alır da halının altına böyle konur ya. Ya tamam kimse bunu görmesin gibi bir tavrın var. Hiç kimseye de vermek istemiyorsun. Resmi haber bekleyen yengeç burçları, resmi onayın geliyor. Aslında yengeç burcu böyle derin bir değişim geçirecek, onu söyleyeyim öncelikle. Hani tarz anlamında da veya inanç anlamında da, yani bu zamana kadar süregelen inandığın veya yani düşündüğün şeyler fiziksel yapına da yansıyor açıkçası. Yani hani örnek verebilirim, daha önce hiç saçını uzatmıyorsundur bir erkek olarak. Saçını uzatmaya başlarsın. Küpe takmıyorsundur, küpe takmaya başlarsın. Veya atıyorum dövme yaptırmayan bir bayan yengeçsindir. Birdenbire dövme yaptırıyorsundur. Böyle bu tarz köklü bir görüntü değişikliği var Yengeç burcunda. Yani ruhsal anlamda bir yeni yapılanma söz konusu, onu söyleyeyim öncelikle. Evet, bir de burada sırtına bir evi almış bir kaplumbağa. Yani ev alımı düşünen Yengeç burcu. Bu ev alımını gerçekleştiriyorsun çok net. Çünkü kaplumbağa ciddi anlamda zenginlik, ev, mal, mülk bunu ifade eder. Sıra sıra insanlar var. Seninle görüşmek isteyen, hanene gelmek isteyen. Yani toplaşmışlar, böyle sohbet mi etmek istiyorlar efendim. Ama senin kendine ait planların daha ön planda. Yapman gereken şeyler var. Yani bunu sen de farkındasın. Yeni evli olan yengeç burçları, bir oğlan geliyor. Yeni evli olup da hani çocuk düşünen yengeç burçları için konuşuyorum. Bir oğlan geliyor size. O kadar aydınlık ki geleceği anlatamam. Çok sıkıntılar yaşamışsınız. Yani o çocuğun gelişi sizin açınızdan inanılmaz bir aydınlık getirecek.
Tabii yani kız olsa kız derdim ama kız da birdir, oğlan da birdir. O konuda hiçbir ayrımım yok. Ama bu gerçekten oğlan olarak gözüküyor, onu söyleyeyim. Hani dönemleri vardır ya, belli dönemlerde kızlar doğar, belli dönemlerde oğlanlar doğar gibi. Ne biri birinden üstündür, yani insanoğlu cinsiyet anlamında her anlamda böyle bir şey hani ayrım yapıyor gibi düşünmeyin. Genelde T harfini çok yoğun görüyorum. T harfli tanıdıklarınız mı var? Akrabalarınız mı var? M harfi var. Yani çok böyle yığılı tepili bir kalabalık var. Belki bu iş yeriniz, bilemiyorum ama biraz kendi aralarında sıkıntılı bunlar. Yani biri birinin konuştuğunu dinlemiyor, ona laf yetiştiriyor falan gibi böyle saçma sapan olayların içine sizi çekmeye çalışıyorlar ama siz artık profesyonel olduğunuz için bu olaylara hiç bulaşmıyorsunuz. Öncelikle onu söyleyeyim. Kendi önünüze bakıyorsunuz. Hiç de umurunuzda değil. Evet, ciddi anlamda resmi bir işiniz onaylanıyor. İş ve kariyer beklentisi olan yengeç burçları. Yani beklediğiniz onay veya hani resmi iş neyse kesinlikle ve kesinlikle gerçekleşiyor öncelikle. Evet, evlenmek üzere olan veya evlilik düşünen yengeç burçları. Önünüzde aşmanız gereken meslek tabuları var. Yani evet evlilik hazırlığını yapıyorsunuz ama bir taraftan da hani görev yeriniz mi bilemiyorum. Yani aynı anda paralel gidiyor ikisi de. Onu da söyleyeyim. Yoldan bir geleniniz var. Uzun uzun bu gelen kişiyle sohbet edeceksiniz. Eski günleri yad ediyorsunuz. Sizin için çok güzel bir sohbet oluyor açıkçası. Biliyorsunuz bu ay yengeç burçları için doğum günleri gündemdeydi. Belki böyle ufak bir kutlama oldu bir arkadaşınızla, bilemiyorum. Bir de seyahatleriniz var. Daha çok şeyle ilgili. Hani sanki böyle şehitlikler falan olur ya, bu tarz böyle bir gezi var kafanızda. Evet, şimdi de şöyle bir tabağımıza geçelim. 80, 90, yani bu rakamlar neye tekamül ediyor? Hani 90 bin, 80 bin desem böyle de olabilir. Ama 100 bin değil gibi. Yani böyle bir rakam var burada. Böyle bir şey mi düşünüyorsunuz? Bilemedim. Ama iki ayrı göz aydınınız var.
Bakın bu rakamlar büyük de olabilir. Çünkü burada tekrar bir daha bir kaplumbağa çıktı. Yine sırtında ev var. Yani ev alımı gündemde, onu söyleyeyim. Bu demek ki 80 bin değil 800 bin, diğeri de 900 bin gibi yine bilemedim. Belki ekleyeceksiniz. Ama çok net Yengeç burcunda hani bir ev alımı söz konusu. Yüzünüz artık hep gülecek, onu söyleyeyim. Yani diyorsunuz ki ben bulut gibi oldum. Bulut gibi hafifledim. Yani burada tipiniz böyle bulut şeklinde çıktı. Hani bir tane bulut düşünün havada. İki tane göz yani uçuyorsunuz. Sevinçten uçacaksınız sevgili Yengeç burcu. Bir kişi var size engel olmak isteyen. Uzun boylu bir insan bu. Daha çok kırk ayak gibi. Yani nedir biliyor musunuz kırk ayağı, böyle ince uzun. 40 tane ayağı vardır. Yani bu bulutu böyle bastırmaya çalışıyor. Yani bulutun üstüne çökmüş gibi falan. Böyle bir tanıdığınız varsa uzun boylu bilemiyorum. Hanenin içinde gözüküyor çünkü bakın. Ya müdahale ediyor. Ama çok aydınlık. Hiç kimse hiçbir şeye engel olamıyor. Hani sizin şu şeyiniz o kadar güzel ki sırtında evini taşıyan hani şey ya kaplumbağa ya salyangoz, yani o tarz bir şey var, çok güzel. Bu da nedir? Servet, zenginlik ve evinizi almanızı ifade ediyor. Büyük bir koruman var. Ha, bu olay korunuyor, onu söyleyeyim öncelikle. Artık ne tarafından bilemiyorum. Ya Allah tarafından tabii ki. Ama vesile olan insanlar da var. 3 kişi var bak sana destek olan. Çok net yani. Hatta o kişiyi de böyle bir kızıyorlar, ekarde ediyorlar sanki sen çekil der gibi. O 3 kişi onu bir kovalıyorlar yani. Evet sevgili Yengeç Burcu, haftalık kahve falı yorumu şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Bu arada yorumlara sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Beğeni butonu, süper beğeni butonunu da kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.